Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. dört ay gibi bir süre oldu. Ve dün toplulukta video atmaya geri döneceğim gibi bir paylaşım yaptım. Topluluktan gelenler için özür diliyorum öncelikle. Çünkü bu oyun videosu olmayacak, duyuru videosu olacak. Kanalın geleceği hakkında konuşacağım. Ya pek de önemli bir video değil ama ben bunu gene de duyurmak istiyorum. Eskisi gibi her gün bir video sistemine devam edeceğiz. Stumble Guys içerikleri çekmeyi bırakıyorum. Bıraktım da hatta. Canlı yayınlara Kick'te açmaya başlayacağım arkadaşlar. Kick'te yetmiş beş takipçi olmam lazım. Açıklamalar kısmındaki Kick linkine tıklayıp takip ederseniz sevinirim. Ve ekstra olarak Minecraft e, Shorts'ları pazar günleri gelecek. Başka diyeceğim bir şey yok aslında. Gerçekten yok. Yani bunları bilmeniz yeterlidir benim için. Hoşça kalın arkadaşlar.